Rug. I walk in the corner with the body screaming dog. Never saw the back, but looking like Pablo.
Herkese merhaba, ben Erkan Akın. Bugünkü Invicta saatimiz üç yüz otuz iki seksen bir kodlu bir vintage crossbar. Crossbar dediği şu daha önce Invicta'nın Russian Diver serisinde kullandığı kafes. Şöyle iki tane belgesi var. Bir tane de kutu renginde diyeceğim ama kutunun iç renginde bir silme bezi. Kutu siyah çünkü. Deri kordon bir model. Üst tarafı böyle bakır rengi roze yapmışlar. Kasa gümüş. Sade bırakılmış. Kordon deri demiştik. Derinin üstü böyle hafif pütürlü. Buna Stingray demişler. Vatoz şeyinde ama vatozların böyle bir derisi olmaz. Onu söyleyeyim. Bakın arkası da böyle. Oldukça sert, yumuşak değil. Ama pütürlü yapmışlar. Neyse, beş yüz metrelik bir su geçirmezliğe sahip. Mekanizması Swiss Made Ronda Z altmış. Z altmışlarda mekanizma neredeydi? Daha doğrusu şey saniye. Hemen sağ üstteydi. Bunda niye bu tarafta? Çünkü mekanizmayı şöyle koymuşlar. Yani şöyle düşünmeniz lazım. Z altmışta mekanizmayı bu şekilde koymuşlar. Camı mineral cam. Flame Fusion koymamışlar. Neden? Çünkü kocaman şöyle bir kafes var. Kafesin camı koruyacağını düşünmüşler ki bu doğru. E, camın çizilmesi biraz zor. Kolunuzu bu şekilde böyle dolaştırıyor olmanız lazım ki işte bir şekilde çizilsin ama imkansız. Hemen mekanizmaya bakalım. Mekanizmanın hemen sol altına basıyoruz ve kronometrenin saniyesi hareket etmeye başlıyor. Tekrar basınca duracak ve sol üsttekiyle de sıfırlanacak. Bu şekilde kapanıyor. Bu da güzel. Arkasına bakalım. Model numarası. İşte kronometreli mekanizma ve su geçirmezlik denmiş. Su geçirmezliği yüz metre demişler ama bir dakika. Şimdi kendi sitesinde bakıyorum beş yüz diyor. Evet. Burada bir yanlışlık yapılmış. yüz metre bu. Çünkü arkasında ne yazarsa o doğrudur. Evet. Gelin şimdi bir ağırlığına bakalım.
Ağırlığı tam olarak iki yüz otuz beş gram. Bir de kasa çapına bakalım. Şöyle tutarsak altmış bir buçuk milimetre. Kalınlıkta yirmi bir nokta altı milimetre. Güzel bir model. Güzel bir vintage. Dediğim gibi daha önce Russian Diver, e, serisi altında geçiyordu bu kafesli modeller. Ve onları böyle işte tırnağınızla böyle kanıtmanız gerekiyordu açmanız için. Ama bunda şimdi şu küçük şeyi koymuşlar. Açmak artık çok daha kolay. Ee, çok dikkat çekici bir model. Onu söyleyeyim. Şu kalınlık bayağı bir kalın. Onu da söyleyeyim. Yani az gibi gözüküyor ama değil. Sol taraftan görünüş çok güzel. Yani şu görüntü müthiş. Zaten sol kolunuza şöyle taktığınız zaman şöyle gözüküyor.